Merhaba arkadaşlar, Elif Eda kanalına hoş geldiniz. Ben Elif. Şimdi size küp songu birden beş bardağa kadar e, nasıl çalındığını öğreteceğim. Şarkısını söylemeyeceğim. Bekle şurada biraz daha şurada çekeyim. iki. iki, üç, dört, beşi ben yeni öğrendim. O yüzden bazen hatalar yapıyorum. üç. Ah. dört. Ah, şaşırdım ya. Of, son kez. Son kez bu dörtlüyle deniyorum. Oh, yaptım. Şimdi beş. Evet. Beşliyle de biraz zor. Aslında zor değil, biraz kolay ama ben yeni, yeni öğrendiğim için daha alışamadım. Ah. Evet arkadaşlar, şükür bitirdim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş bardakla küp song nasıl çalınır onu öğreteceğim. İlkiyle siz hatırlardırsınız ama ben bir yeni değişiklik kattım oraya. Şöyle. bir, iki, bir, iki, üç. Bakın bir, iki kere ellerimizi çarpıştırıyoruz. Üç kere ya bardağa ya da şuraya vuruyoruz masaya. Sonra bir kere şlak. Bardağı şöyle alıp şöyle şöyle yapıp şöyle yap yapıyorduk ama ben yeni değişiklik attım daha kolay olsun diye. Şlak şlak tak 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 şlak. Bardağı şöyle alıp vuruyoruz. Bir daha şöyle bardağı şöyle alıp elimize vurup koyup elimize değiştirip masaya vurup şöyle.
Bir kere şlak bardağı yerine vuruyoruz. Bir kere yine bardağı alıp elimize vuruyoruz. Masaya elimizi değiştirip masaya vurup şöyle bir, iki, bir, iki, üç, şlak, bir, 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 iki, üç, dört, beş. İşte. Şimdi ikiye gelelim. iki de aslında çok kolay, hep aynı şekilde. Ee, ama bir, iki yapıyoruz. Hep aynı başlıyoruz. Ama şöyle yapmamızı şöyle yapıyoruz. Üç şunları şu iki bardağın şurasına vuruyoruz. Şöyle. Evet. Özür dilerim arkadaşlar, yere gittim. Şöyle. Üç kere. Sonra bir de bir kere şlak yaptım, onları kenara ayırıyoruz. Sonra yine bir kere şlak yapıyoruz. Bardakları şöyle alıp şu, şu kısmını birbirine vuruşturup ya, yatırıp bunu şöyle, şunu da şöyle koyuyoruz işte. bir, iki, bir, iki, üç, bir kenara, bir şöyle alıp birbirine vurup yere işte. Neyse arkadaşlar, üçe geçelim. üç de aynı şekilde. Ee, aslında bu üçüncü bardakla bir şey yapmıyoruz. Şöyle. Yine şu iki bardağı uyuyoruz. Bir kere şlak yapıp şu bardakları şöyle alıp birbirine vurdurup masaya vurup e, bitisinde de e, şu bardakları şöyle şöyle içine dolduruyoruz. Şöyle dolduruyoruz içine. Son kez göstereyim. Sonra dörde geçeceğiz. Şöyle bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, bir. Bardakları alıp birbirine vurup şöyle. Şimdi dörde geçelim. Anlamayanlar olursa videoyu geri sarıp izleyebilirler arkadaşlar. dört de aslında aynı şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle yapıyoruz. En başta hep böyle iki kere ellerimizi çarpıştırıyoruz. Sonra e, üç kere şu en kenardakilerini vuruyoruz. Bir kere şlak yapıyoruz. Aynı ikide olduğu gibi şöyle vurup şöyle alıp şöyle şunları kapatıyoruz. Bir daha. Şöyle. Ay dur. Kenarı o, e, çekmeyi unuttum söyleme. Özür dilerim arkadaşlar, benim hatam. bir, iki, bir, iki, üç, bir. Şöyle kenara alıyoruz. bir. Şöyle alıp birbirine vurup şöyle vurup şöyle. Aslında bundan sonra iki oluyor. iki, iki bardakla yaptığımız aynısı.
Bir daha göstereyim. bir, iki, bir, iki, üç, bir kenara, bir, şlak, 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 şlak. Şimdi gelelim beşe. beş aslında çok ama çok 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 kolay. Şimdi şöyle var. Öncelikle yine iki, iki kere vurup başlıyoruz tabii ki de. Sonra yine şu en kenardakilerini üç kere vuruyoruz. bir, iki, bir, iki, üç. Sonra bir kere e, plak yaptım mı şunları kenara ayırıyoruz. Yine bir kere yapıyoruz. Bu sefer şunları alıp birbirine vurup vuruyorum. Yine birbirine vurup şöyle şuraya sokuyoruz şöyle. Şöyle alıp hatta şöyle de alabilirsiniz. Birbirine vurup şöyle şöyle şlak şlak işte. Sonra üçte yaptığımızın aynısı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı, beğenmeyi, paylaşmayı da unutmayın lütfen. Umarım e, bu cup song bardakla çalmak e, sizin hobiniz olur, sizi mutlu eder çalarken.